Tohum hayatın, canlılığın başlangıcıdır. Bereketli toprak ister. Uygun miktarda sulanmak ister. Ne çok fazla, ne çok az. Güneş ister kendini yakmayacak kadar. Besin ister zamanında büyüyebilmek için. Rüzgardan korunması gerekir. Biraz büyüdüğünde dalları kırılmasın diye. Ama en çok şefkat ister, ilgi ister, sevgi ister. Kendini güvende hissedebilmek için. Öğretmenim, ben bir tohumum. Beni senin avuçlarına bıraktılar. Bana gözün gibi baktın. Yeri geldi evladın oldum, yeri geldi kardeşin oldum. Eksiğimi şefkatinle tamamladın. Yanlışımı sevginle düzelttin. Kimsesizliğimi ilginle iyileştirdin. Kalbimi yeniden inşa ettin. Yaralarıma ilaç, derdime derman oldun. Kah ağladık birlikte, kah güldük. Zamanımızı en çok birbirimizle geçirdik. Şimdi sana sevgimi göstermek istiyorum. Tohum büyüdü, kocaman ağaç oldu. Gölgesinde dinlenebilmen için. Sevgim bir güne sığmaz ama söylemeden geçemeyeceğim. Öğretmenler Günün kutlu olsun.